Merhaba, bu videoda domain ortamında bulunan client bir bilgisayarda çalışan bir kullanıcıya local admin yetkisi vermek için hangi işlemler yapmamız gerekeceğini anlatacağım. Evet, bu işlem için ilk olarak Windows on makinemden başlat butonuna tıklıyorum. İşleme başlamadan önce şu hatırlatmayı da yapmak istiyorum. Windows'un diğer işletim sistemlerinde bu işlemi aynı şekilde anlatacağım şekilde yapabilmeniz mümkündür. Yani yedi, Windows yedi, sekiz ve on bir gibi işletim sistemlerinde de aynı şekilde bu işlemi yapabilirsiniz. Benim uygulayacağım makine Windows on. Evet, adımlarıma adımları öğrenmeye geçelim. Bu işlem için ilk olarak dediğim gibi başlat butonuna tıklıyorum ve bilgisayar yönetimi yazıyorum. Evet, bunu yazdıktan sonra zaten bilgisayar yönetimi uygulamasını bulacaktır. Bunun üzerine sağ tuşla tıklıyorum ve yönetici olarak çalıştır diyorum. Evet, buraya admin hesabımızda e, giriş yapmamız gerekiyor bu sayfaya. Yani ben buraya şimdi domain controller'ın e, administrator hesabıyla hesap bilgilerini girerek giriş yapıyorum. Evet, bu, bu şekilde yapmazsak e, uygulayacağımız işlemler sonrasında hata verecektir. Yani yetkimiz olmadığından dolayı e, bize bir hata mesajı çıkacaktır. Evet, açılan sayfada e, sol taraftan yerel kullanıcılar ve gruplar yazan yere tıklıyorum. Yanındaki oka tıklıyorum. Açılan alt bölümden gruplar yazan yere tıklıyorum. E, karşımıza gelen bölümden Administrators grubunun üzerine çift tıklıyorum. Ve gelen ekrandan ekle butonuna tıklıyorum. E, evet, ben burada hangi kullanıcıya, domain ortamımızda bulunan hangi kullanıcıya local admin yetkisi vermek istiyorsam o kullanıcının ismini yazıyorum. E, bu işlemi yapmadan önce ben bir D C sunucuma geçip e, Active Directory üzerinden kullanıcımı da göstermek istiyorum. Evet, bu benim D C sunucum. Şifre girmiş. Şifreyi açayım ben. Active Directory servisini daha önceden ben açmıştım. Burada Helpdesk Organization Unit'in içerisinde bir tane Onur isimli bir kullanıcım var. Ben bu kullanıcıya o bilgisayar üzerinde local admin yetkisi vereceğim. Evet, e, Windows on makineme tekrar geri dönüyorum. Evet, burada bu bölümde kalmıştık. Ne demiştik? E, buraya bu kullanıcının ismini yazmamız gerekiyor. Evet, Onur'a ben yetki vereceğim için Onur yazıyorum ve adlar denetle butonuna tıklıyorum. Evet, görüldüğü gibi zaten kullanıcının tam adını yazacaktır. Onur'dan sonra at ve domain ismi yazacaktır. Tekrar Active Directory sunucuma geleyim. E, domain ismimizi, ismimizi kontrol edelim. Evet, görüldüğü gibi burada deneme nokta lokal olarak gözüküyor zaten. Windows on makineme tekrar geri dönüyorum. Evet, bu işlemi yaptıktan sonra tamam butonuna tıklıyorum. Ve tekrar tamam butonuna tıklıyorum ve işlemi tamamlıyorum.
E, şu hatırlatmayı da yapmak istiyorum. E, bu işlemi yaptıktan sonra ayarların aktif olması için bu cihazı bir kere reset, reset yapmamız gerekiyor. Yani bu cihazı tekrardan başlatmamız gerekiyor. E, aksi takdirde ayarlar e, aktif olmuyor. Yani bu bilgisayara verdiğimiz, Onur kullanıcısına verdiğimiz lokal admin yetkisi aktif olmuyor. Cihazı bir kere e, yeniden başlatmamız gerekiyor. E, cihazı yeniden başlattıktan sonra bu bilgisayarda o kullanıcı tam yetkiye sahip olacaktır. Yani ne demek istiyorum? Tam yetkiye sahip olmak demekle. Yani bu bilgisayar üzerinde o kullanıcı bu bilgisayara programlar kurabilecektir. Ayarlarında değişiklik yapabilecektir. Atıyorum, normalde domainde olan bir bilgisayar e, I P ayarlarını değiştiremez bilgisayarın. Domain, domainde olan bir kullanıcıyla, standart bir kullanıcıyla bağlanmış, e, client üzerinde bağlantı yapmış bir, bir hesap e, o bilgisayarın I P adresini değiştiremez. Ama ben bu şekilde domain local admin yetkisi verdikten sonra o kullanıcı artık bu bilgisayarın I P ayarlarını da değiştirebilir. Farklı ayarlarını da değiştirebilir. Dediğim gibi üzerine program da kurabilir. Evet, Windows on üzerinde bir bilgisayara e, domain local admin yetkisi verme işlemi bu kadar.